Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву.
Hanımlar, beyler, herkese kuzeyin Venedik'inden tekrar merhabalar. Petersburg'dayım, Sankt Petersburg'da, Rusya'dayım. Venedik'te falan değilim sevgili dostlar. Bugün güzel bir tekne turuna çıkacağız. Şöyle kanallardan geçeceğiz. Ondan sonra Neva Nehri'nde dolaşacağız. Sonra aynı noktaya geleceğiz. Tabii ki gezerken de St. Petersburg'un doğal güzelliklerini, mimari güzelliklerini hep beraber göreceğiz. Hadi buyurun video başlasın. Ama önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve de böyle geziler neysiz gitmez? Bol köpüklü ayransız gitmez. Bir de bol köpüklü bir ayran içelim. Mis. Oh. Hadi kaptan devam edelim. Evet, şimdi çoğunuz tabii ki bu tekne turunun fiyatını merak ediyorsunuzdur. Onu da biraz sonra söylerim sevgili dostlar. Şu anda Ağustos ayındayız fakat insanlar ceketle geziyor. Ben de ceket aldım. Sonra çıkardım, gene giydim. Geldik St. Petersburg'a, donduk arkadaşlar. Öyle böyle değil. Sonuçta kuzey 1000-1200 kilometre sonra zaten Grönland falan adaları geliyor. <laughs> Harbiden soğuk memleket, soğuk. Ama şahane de bir şehir yani. Kızım uyuyor. Oğlum gene yemek peşinde, cips yiyor. Bekar beyler, demin kaptanla konuştum. Bir bomba şeyler söyledi, bir bomba şeyler söyledi var ya. Birazdan anlatacağım. Aklınız çıkacak. Mutlaka dinleyin. Evet arkadaşlar, köprülerin altından geçiyoruz.
XX века не только стилизован под старину.
Valla biz çocuk olsaydık muhtemelen fırlamalarını o köprüden buna tükürürdük.
Длина зимней канавки всего 228 метров. Через нее перекинуто три моста.
<laughs> O derecede fırlamaydık.
Мы приближаемся к первому зимнему мосту. Он действительно старинный и построен в XVIII веке.
Evet. Şimdi bu videoyu izledikten sonra
Сразу за мостом слева здание нового Эрмитажа, портик которого поддерживают знаменитые атланты.
düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Venedik'e gitmiş olanlar yazsın.
Чтобы пройти по всем выставочным залам Эрмитажа, потребуется прошагать более 35
Venedik mi daha iyi, burası mı daha iyi? Yoksa ikisi de farklı güzellikler mi barındırıyor? Amaç burada silik yarıştırmak değil sevgili arkadaşlar.
Bu arada teknelerin neden kısa yapıldığını anladım, köprülerden dolayı. Bilmiyordum.
Если останавливаться перед каждым экспонатом в Эрмитаже хотя бы на 2 минуты, из Эрмитажа можно будет выйти через 6 лет.
Önce ilk gördüğümde dedim ki ulan dedim bu tekneler niye kısa, var bunda bir şeylik. Meğerse bundan dolayıymış.
За богатство экспозиции Эрмитаж внесен в Книгу рекордов Гиннесса.
Abi çok iyi ya. Binalar çok iyi ya.
Справа чуть впереди здание бледно-зеленого цвета.
Bakın doğma büyüme İstanbulluyum. Diyorlar ya bizim Boğaz çok iyi falan.
Это здание Эрмитажного театра, но построено уже при Екатерине II.
Ulan 70 lira 80 lira Boğaz turuna veriyorsun.
А вот два окошка выделены желтым со старинной кладкой.
En kral yalının 10 metre 50 metre yakınına bile yaklaşamıyorsun.
Это и есть остатки того Зимнего дворца, где последние 7 лет своей жизни прожил Петр.
Zaten görüp göreceğiniz yalıdan başka bir şey değil. Burada bin bir çeşit mimari yapı görüyorsun.
Здесь он и скончался. По словам современников, он умирал в страшных мучениях.
Bence mimarların buraya gelmesi lazım ki gelmişlerdir de mutlaka.
Его крики были слышны на сегодняшней Дворцовой площади.
Pek zannetmiyorum gelmeyeceklerini.
Сейчас мы с вами пройдем под Эрмитажным мостом. Он тоже старинный и построен в конце XVIII века.
Şu taş duvarları nasıl döşemişler buraları abi. İnsanın aklı almıyor ya.
И вот мы на просторах Большой Невы, в самом ее широком месте, до 1,5 километра.
Evet. Niva Nehri'ne çıktık arkadaşlar.
Слева Нева разделяется на два рукава. Большая Нева и Малая Нева, соответственно, Дворцовый и Биржевой мосты. Слева остается стрелка Васильевского острова. Ее искусственная насыпная часть выдвинута к Неву на 125 метров. Ее украшение. Слева открывается вид на колыбель нашего города Петропавловскую крепость.
Şurası Selimiye Kışlası'na benziyor sevgili dostlar. Bana orayı hatırlattı.
Здесь в 1703 году, 16-го, Невские ворота.
Zaten Rus denizcilerin de bayrağı var orada. Karşıdaki bina çok iyi.
Их долго называли воротами смерти.
Fakat çok bakımsız kalmış.
Именно под ними вводили узников, сажали на корабли и отправляли к месту казни.
Çok güzel gözüküyor ya. Bu arada teknenin ismi de Moskova 212.
Обычно это был Лисий Тури.
Verecekler bunları Türk müteahhitlerine abi.
Был построен деревянный собор во имя апостолов Петра и Павла.
Bizim burada çalışanlara. Sana bir restorasyon yapacaklar.
Его стали называть Петропавловским, а название St.Petersburg города на 122,5 метра.
Of. Tadından yenmez. Hava bugün ne güzel ya.
Его венчает, он осеняет наш город с Петропавловского собора.
Sezai. <laughs> Abi hayat çok güzel.
Похоронены все императоры, начиная с Петра I, кроме двух.
Cidden çok güzel. Keşke herkesin durumu olsa.
Петра II, который умер в Москве от оспы, и Иоанна VI.
Şu benim tattığım zevk sefayı da tatsa. Ha bizim derdimiz tasamız yok mu?
Место его захоронения неизвестно до сих пор.
Çok var. Anlatsak buradan İstanbul'a yol olur.
Он был арестован во младенчестве, заточен в Шлиссельбургскую крепость.
Ama dinlenmek de lazım. Bu arada şurada bir cami var arkadaşlar.
При попытке его освобождения он был убит.
Mavi kubbeli. Herkes bana bakıyor bu arada Türkçe konuşurken.
Ему было тогда 24 года. Сейчас на территории Петропавловской крепости действуют многочисленные музеи.
Niyeyse yani. Özbek Camii. Çok güzel bir cami. Gitmek istiyorum oraya.
Действуют выставки по старинным российских Престол.
Beyler 2. Yekaterina'nın siparişiymiş bu bina.
Но сам Григорий ни дня не прожил в этом дворце. Орешкин ругался в кабаке.
Bütün binalar soylularınmış.
Ему показали на портрет императора, дескать, что ж ты ругаешься, император?
Bolşevikler iyi kesmişler yani ha. Abi baksanıza ya.
Орешкин сказал: плевать я хотел на вашего императора.
Bütün sahili kaplamış herifler.
Ломаного гроша это дело не стоит.
Ünlü Petersburg Köprüsü'ne geldik.
Приказал так: впредь в кабаках портретов императоров не вешать. Гидравлической системе.
Tatlım.
Почему можно решетку летнего сада тульские мастера?
Şimdi sevgili dostlar, dedim ya kaptanla konuştum işte.
Саму ограду возводили 14 лет.
Dedim nasılsınız, iyi misiniz, işler nasıl, güçler nasıl, böyle Türk gibi muhabbet koyuyoruz.
В 1919 году за оградой летнего сада американцами было предложено 100 паровозов.
Merhaba, hoş geldiniz falan fıstık bilmem ne. Ne iş ile meşgulsünüz dedim.
Им было отказано.
Dedim ben dedim Moskova'ya dedim Türkiye'den misafirlerim geliyor, onları karşılıyorum.
А за оградой летний сад, почти ровесник нашего города.
Tur düzenliyorum. Aynı zamanda dedim YouTube kanalım var böyle böyle.
Это был не просто сад, это была летняя резиденция царя.
Aa öyle mi bilmem ne. Bir 5-10 dakika böyle muhabbeti koyu kurdum.
Здесь принимали иностранных послов, устраивали знаменитые ассамблеи.
Ondan sonra dedim ki ya dedim buranın olayı ne?
Сейчас на территории летнего сада живет новое поколение лебедей.
Yani insanlar sadece tarihe bakmak için mi geliyor? Tabii diyor, turistik amaçlı falan diyor.
Елисей и Павел.
Ama diyor yazın diyor çok sıcaklar olduğu zaman sadece şeyler, gençler geliyor diyor.
А долгое время жили лебеди Руслан и Людмила.
Niye dedim?
И слева на том берегу, за деревьями, на фоне стеклянного дома с башней, три серых трубы.
Dedi genç çocuklar geliyor, yakışıklı çocuklar. Kızları burada, bekar kızları alıyorlar götürüyorlar. Ciddi misin dedim. Öyle diyor ya. Dedim bizim Türkleri çağırayım o zaman.
Это легендарный крейсер «Аврора».
Gelsinler diyor, fark etmez. <laughs> Yani öyle aklınızda olsun arkadaşlar.
Он сделал тот выстрел в 1917 году.
Öyle barlarda, gece kulüplerinde falan düzgün kız bulamazsınız.
Он принимал участие в Цусимском сражении. Летом 1941 года с него были сняты оружия.
Geleceksiniz buralarda tanışacaksınız. Mis.
Почти все авроровцы погибли.
Tabii muhtemelen bunun şeyini de merak ediyorsunuz.
Они были выставлены как практически без прикрытия.
Ücretini de merak ediyorsunuz. Arkadaşlar yolda dolaşırken herkese farklı farklı fiyatlar çekiyorlar.
И сейчас мы с вами покинем воды реки Невы и окажемся в водах реки Фонтан.
Simsarlar var. Biz 700'e aldık.
Первое ее название безымянной звали Фонтанной рекой.
1000 söylemişlerdi. Biraz ileri gittik 800 dediler.
И слева от вас останется Литейный мост.
Ondan sonra 700'e düştük. Kıza da para almadılar.
Он построен в самом глубоком месте Невы 23-24.
Zaten benim kız uyuyor şu anda. Ondan sonra şu anda Niva'yı dönüyoruz arkadaşlar. Tekrar kanala giriyoruz. St.
А прямо перед вами первый каменный мост на фонтан.
Petersburg'un içine. Bakalım neler göreceğiz daha.
Прачечный.
Bu köprülerin hepsi tarih yalnız.
Справа, чуть впереди, летний дворец Петра I.
Oo, bayağı iyi dalga yaptı yalnız.
Его трудно назвать дворцом, скорее это дом горожанина той эпохи.
Oo, burası saray diye geçiyormuş arkadaşlar.
Единственным его украшением является 29 барельефов в аллегорической форме, прославляющей победу русского оружия в Северной войне, которая длилась 21 год.
29 tane galeri varmış içerisinde.
Справа все еще летний сад. В лучшие времена на его территории было до 60 фонтанов.
Ulan bu kadar küçük evde 29 tane galerinin olması nasıl olay ya? Helal olsun.
Все это вели фонтаны в летнем саду не восстанавливали.
Yalnız ikinci Yekaterina'da var ya, burada neler neler yapmış ha.
Новые фонтаны в летнем саду появились только в 2000-х годах.
Ya bayağı bir eser kazandırmış buraya.
Сейчас на территории летний был фонтанки, ну а дальше уже по вкусу.
Size trajikomik bir şey söyleyeyim mi sevgili dostlar?
И слева здание желтого цвета, похожее на дворец.
Osmanlı 650 yıl hüküm sürmüş kendi kıtasında.
Сейчас его в городе называют Соляной городок.
Abi kıçı boklu Çarlık kadar eser kazandırmamış Osmanlı Türkiye Cumhuriyeti'ne, yani eser gelmemiş o derecede.
Здесь действительно когда-то были склады соли и а в петровские времена на месте соляного городка были пантикуляры, гражданский век, где любой желающий.
Bakıyorsunuz şuraya, sadece Petersburg'daki eserler Osmanlı eserlerinden sanki daha fazla.
И сейчас я вам покажу самый маленький памятник в St.Petersburg, памятник Чижику.
Alın abi, şöyle bir köprü var mı mesela Türkiye'de? Osmanlı'dan kalma.
Когда мы пройдем под Пантелеймоновским мостом, все внимание направо, ничего.
Varsa söyleyin bana. Burada ben Rus seviciliği yapmıyorum. Gerçeği gösteriyorum. Hani diyoruz ya bunların tarihi ne ki? Abi tarihine mi adamlar yapmış. Kendi evlatlarına da bırakmışlar.
Итак, справа первый инженерный мост и к гранитному стое моста самый маленький памятник в St.Petersburg Чижику Пыжику.
Önemli olan savaştığın, önemli olan kazandığın zaferler değil dünyada.
Интересная такая история.
Dünyaya bıraktığın miras.
Если попасть в него монетой, будет финансовое счастье.
Ya bakıyorsun işte Ruslar dünyaya yani Çarlık zamanından çok büyük miras kalmış.
Чем занимаются люди наверху? Я не знаю, не проверял. И справа самое мистическое сказал: хочу умереть там, где родился.
Yalnız var ya, bu söylediğim sözlerin çoğu bazılarını kızdıracak, bayağı bir linç yiyeceğim yani.
В ночь 12 марта 1801 года он был жестоко задушен в своей спальне заговор.
Ama umurumda değil. Doğru bildiğimi söylerim abi. Huyum kurusun.
Другого умирает в возрасте 34 лет.
Kısacası arkadaşlar, Sovyetler Birliği tarihini görmek istiyorsanız Moskova'ya geleceksiniz.
Долгое время на территории Шереметьевского дворца, во флигеле Шереметьевского дворца, в коммунальной квартире проживала Анна Андреевна Ахматова.
Çarlık tarihini görmek istiyorsanız ve Gogol, Dostoyevski, efendime söyleyeyim Tolstoy, Çehov gibi adamların romanlarında yazdıklarını yaşamak istiyorsanız Petersburg'a geleceksiniz.
Она дала второе название Шереметьевскому дворцу – Фонтанный.
Arkadaşlar şu gördüğünüz sağ tarafta bir tiyatro ve tahtadan yapılmış, daha önceden de yanmış, sonra tekrar yapılmış ve yeni bir tiyatro binasına bağlanmış.
Вот справа Мариинский театр, на его месте стоял деревянный театр-цирк. Он сгорел, и архитектору Кавосу было поручено построить новый каменный театр с прекрасным внутренним убранством. С чем он и справился.
Şöyle köprüyle beraber.
Театр открылся в 1860 году с премьеры Ольги Иван Сусанин «Жизнь за царя» Глинки.
Ulan bizde tiyatrolar can çekişiyor. Adamlar burada bırak tiyatroyu yapmayı, üstüne bir de köprü yapıyorlar.
Театр получил свое название от имени супруги императора Александра II Марии Александровны.
Tarihle modern tiyatronun bağlantısı.
И слева здание второй сцены Мариинского театра.
Bence muhteşem.
Акустика здесь прекрасна.
Bir de böyle düşün.
Ледяная мало тека улица Фонарь.
Merhaba. <laughs> Makaraya bak.
Речь идет именно об этом доме.
<laughs> Kamerayı gören el sallıyor.
Еще он известен.
Beyler satılık daire var bakın nehir kenarında.
Сразу за Матвеевым мостом мы попадем в воды реки Мойки, которая покинула в начале нашего путешествия.
<laughs> Temiz, birinci elden emmeli gömmeli dolaplar var.
За Матвеевым мостом, слева за деревьями, Сейчас, когда мы пройдем под Матвеевым мостом, посмотрите слева на берега Новой Они застыли в веках.
Ablacığım, nasılsın? Bana el salladı. <laughs> Size el salladı.
Такие же берега были. Это адрес Третий.
Arkadaşlar burası Kızıl Köprü Alışveriş Merkezi. Hatta köprünün altı da kızıl.
Сейчас St.Petersburg — это примерно 44 острова, соединенные мостами.
Evet, köprü de kızıl. Çok güzel bir mimari gene.
При Петре Первом островов было не менее 100.
Bir sokağın köşesini kapmışlar.
Но первый наплавной мост через Неву появился после смерти императора через 2 года.
Gerçekten çok iyi. Şöyle tepeye böyle bir zoom yapayım. Kubbeyi almak istiyorum sadece.
Петр I указом запрещал строить мосты через крупные реки.
Cam bir kubbe.
Петр I
Evet sevgili dostlar, tarihi yolculuğumuz bitti. Burada bitti daha doğrusu. Daha sonra devam edecek. Sizi tarihi bir tünele soktum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu beğenmeyi, gerçekten aşağıdan beğenmeyi ve yorumlarınızla da yorumları yeşillendirmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, takipte kalın. St. Petersburg'dan şimdilik. Bak.